Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu, Hekim Birliği Sendikası Kahramanmaraş Şubesi'ne hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Mecbur hizmete gelmiştim. Üniversite.
1Medya TV'ye açıklamalarda bulunan Karatutlu, yeni yönetime başarılar diledi.
Tabii Hekim Birliği Sendikası özellikle sağlık çalışanlarda, hekimler arasında oldukça yaygın bir sendika. Kahramanmaraş'ta da oldukça örgütlü bir sendika. Tabii ki Ramazan Bey'in bunda çok büyük katkıları var. Yeni seçilen yönetim kuruluna bir hayırlı olsun ziyaretine geldik. Sendikalaşma biliyorsunuz bizim toplumumuzda çok yaygın olan bir durum değil ama özellikle hekimler arasında yaygın değildi. Hekim Birliği ile birlikte bu yaygınlık arttı. Kahramanmaraş'ta da yaklaşık 500'ün üzerinde şu anda üyelerin olduğunu öğrendim. Bu Kahramanmaraş için çok güzel. Biz burada sağlık sorunlarını yerelde ve genelde konuştuk. Kahramanmaraş'ın sağlık sorunlarını tartıştık. Sendika açısından neler olduğunu gördük ve bunları kaydımıza aldık. İnşallah Kahramanmaraş'ın bu sorunlarını, hekimlerin yaşadığı sorunlarını birebir muhataplarıyla görüşeceğiz. İyi yaşanabilir, sağlığın da kaliteli olduğu bir Kahramanmaraş istiyoruz hep birlikte.
Genel Başkan Yardımcısı ve kurucu Şube Başkanı Ramazan Bıçak ise ziyaretlerinden dolayı Milletvekili İrfan Karatutlu'ya teşekkür etti.
Hekim Birliği Sendikası Genel Başkan Yardımcısı olarak Kahramanmaraş Şubemizde bugün İrfan Bey'i ağırladık. Çok değerli vekilimize teşekkür ediyoruz. Kendisini ilgiyle takip ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Bugün sendikamızda hekim sorunlarını ve hekimlerimizin Kahramanmaraş'ta yaşadığı problemlere değindik. Güzel bir istişare toplantısı oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.